Kaldıraçlardaki çeşitleri daha önceden görmüştük, öğrenmiştik hatırlarsanız. Şöyle kısa bir tekrarla başlayalım buraya. Bu kaldıraç türü desteğin ortada olduğu kaldıraç türüne örnek arkadaşlar. Yani şöyle ortada bir destek var. Sağda ve solda yük ve kuvvetlerden olduğunu söylemiştik. Şimdi mesela şu tarafa yük koyuyoruz. Bir tarafa ise kuvveti uyguluyoruz. Şöyle. Bakın bu desteğin ortada olduğu kaldıraç türüydü. Şurada şu kola biz kuvvet kolu demiştik. Şu kola yük kolu demiştik. Ve kuvvet kolu eğer yük koluna eşitse, yani kuvvet kolu yük kolu eşitliği varsa burada bir kuvvetten kazanç ya da kayıp olmadığını söylemiştik arkadaşlar. Ama eğer kuvvet kolu büyük olursa, yani kuvvet kolu yük kolundan daha büyük olursa burada bir kuvvet kazancı olacağını söylemiştik. Buna dair örnekler vermiştik. Mesela bir pensenin tuttuğumuz kısmı, elimizle tuttuğumuz kısmının daha büyük yapılması, daha uzun yapılması kuvvetten daha çok kazanabilmek içindi. Burada bu tekrarları yaptıktan sonra şimdi şeye geçebilirim soruya. Şimdi sorumuzda malzemelerin taşınabilmesi için şekildeki gibi ağırlık asılı kuleli vinç kullanılmaktaymış. Bu vinçte K ve L kollarındaki bölmeler gerektiğinde iç içe geçebilmekteymiş. Yani kısalıp uzayabilen bir kol bu. Malzeme taşınırken K kolundaki ağırlık yukarı doğru kalktığında kulenin dengesi bozulur. Yani şunun yukarı kalkmaması lazım. Bunun aşağı doğru inmesi lazım. Bunun için de buradaki burasını kuvvet kolu olarak düşünebiliriz arkadaşlar. Ağırlık konulmuş ama sonuçta bir cisim kaldırmak için buraya ağırlık konulmuş. Şu cismi yukarı kaldırmamız gerekiyor. Aşağıdaki işlemlerden hangisi vincin dengesi bozulmadan kütlesi daha fazla olan malzemenin yukarı taşınmasını sağlar? Burada o zaman kuvvetten daha çok kazanmamız gerekiyor. Kuvvetten kazanabilmek için ya kuvvet kolunu arttıracağız ya da yük kolunu azaltacağız. Şimdi şıklara baktığımızda K kolunun kısaltılması bu nedenle olmaz. Uzatmak gerekirdi. L kolunun kısaltılması olur. Bu ihtimallerden birisiydi. Kule yüksekliğiyle bu durumun bir alakası yok. K kolundaki ağırlığın azaltılması daha kötüye gider işler burada. O yüzden D şıkkı da olmaz. Doğru cevabımız bu sebeple Bursa dedik arkadaşlar.
Bakalım. Şimdi burada yine bir kaldıraç sorusu. Kaldıraçlarda zaten bütün basit makinelerin iş kolaylığı sağlayacağını söylemiştik. O yüzden başta bir C şıkkını eleyelim. Çünkü bir kesinlikle var. İş kolaylığı sağlar. İşten ve enerjiden kazanç olmaz demiştik basit makineler için. Şimdi burada dikkat ederseniz kerpeten desteğin arada olduğu kaldıraç türünü örnek. Şu çizdiğim yer kuvvet kolu. Kuvvet kolu yük kolundan daha büyük gördüğünüz gibi. Yani şu çizdiğim şu kısım kuvvet kolu. Şöyle belirtecek olursak. Kuvvet kolu yük kolundan daha büyük burada. Burada bir kuvvetten kazanç var. Ama soruda diyor ki kerpeten, delgeç ve masa hangilerini ortak olarak sağlayan basit makineler? Acaba bunların hepsinde kuvvetten kazanç var mı? Buna bakmamız lazım. Delgece bakıyorum. Delgeç de desteğin ortada olduğu bir kaldıraç türü. Burada da arkadaşlar kuvvet kolu şöyle uzun. Yük kolu ise şurada kağıdı koyduğumuz yer kısa. Burada da bir kuvvetten kazanç var. Yani burada da kuvvet kolu diyebilirim buraya. Kuvvet kolunun olduğu yerini gösteriyorum. Kuvvet kolu daha uzun gördüğünüz gibi. Maşaya gelelim. Yani burada da kuvvetten kazanç gördüğünüz gibi yoldan kayıp var. Bu arada yoldan kazancı eleriz. Yani üçüncü şıkkı eleriz. 3 olmadığı için 1, 2, 3 şıkkını da elemiş oluruz. Ya A ya B olarak kaldık. Şimdi maşaya baktığımızda maşada ortadan kuvvet uyguladığımız bir kaldıraç türü. Yani kuvvetin ortada olduğu bir kaldıraç türü. Kuvvet kolu kuvvetin desteği olan uzaklığıydı. Kuvvet kolu burası. Belirtiyorum bakın. Burası kuvvet kolu. Yük kolu ise yükün desteği olan uzaklığıydı. Yük kolu da bu çizdiğim kısım. Onu da belirtiyorum. Yük kolu. Gördüğünüz gibi maşada kuvvet kolu yük kolundan daha küçük. Kuvvet kolu yük kolundan küçük olduğunda hatırlarsanız kuvvetten kayıp oluyordu. Yani kuvvetten kazanç olabilmesi için kuvvet kolunun daha büyük olması gerekiyordu. Burada o yüzden kuvvetten kazanç da bu üçü için ortak olmuyor. İkinci şıkkı bu yüzden eliyorum. Doğru cevabımız bu nedenle yalnız 1 oluyor arkadaşlar bu soruda. Burada arkadaşlar sabit makara ve hareketli makaraları da tekrar etsek iyi olur. Bunları hemen yeri gelmişken bir tekrarımızı yapalım. Şimdi hatırlarsanız makaralarımız eğer ortadan yukarı bağlanmışsa, yani şöyle ortadan yukarı bağlanmışsa biz bu makaraya sabit makara diyorduk hatırlarsanız. Kenarında bir kenarında ip, bir kenarında kuvvet ve bu şekilde bir sabit makara oluyordu. Şimdi eğer kenarından yukarı bağlanmışsa, ortası bir yüke ya da başka bir makaraya bağlıysa bu sefer de hareketli makara oluyordu. Yani burada solda gördüğünüz makara sabit makara, sağda gördüğünüz makara ise hareketli makara olarak adlandırılabilir. Sabit makaranın özelliği olarak sadece kuvvetin yönünün değiştiğini söylemiştik. Yani burada F kuvveti varsa şurada, F kuvveti buradaki P yüküne eşittir arkadaşlar. Yani kuvvet yükü eşit olduğu için kuvvetten kazanç ya da kaybımız yoktur. Burada ise F kuvvetimiz P kuvvetinden daha küçüktür. Yani kuvvetten kazanç vardır. Ve kuvvet kazancımız iki kattır burada arkadaşlar. Yani her hareketli makara kuvvetten iki kat kazandırıyor, yoldan da iki kat kaybettiriyor diye makaraları bu şekilde tekrar etmiştik. Şimdi sorumuza dönecek olursak, soruda da birinci işçi sabit makara, ikinci işçi hareketli makarayı kullanıyor. Ve dikkat ederseniz eşit miktarda çıkarıyorlarmış. Bunları aynı yüksekliğe çıkarıyorlarmış. Aynı yüksekliğe çıkarınca bunların yaptıkları işler eşit olur. Bu nedenle birinci işçi daha fazla kuvvet uyguladığından daha fazla iş yapmıştır. Yalnız zaten basit makinelerde işten ve enerjiden kazanç olmazdı. Bu tuğlalar aynı yüksekliğe çıkarılıyorsa yapılan iş aynıdır. Yapılan iş o tuğlanın o yüksekliğe çıkarılması işidir arkadaşlar. İkinci işçi kuvvetten kazanç sağladığından daha fazla iş yapmıştır. Bu yüzden yanlış. İkinci işçi ipi daha çok çektiğinden daha fazla iş yapmıştır. Yanlış. Her iki işçi de tuğlaları aynı yüksekliğe çıkardığından eşit iş yapmıştır. Burası doğru arkadaşlar, çünkü yapılan iş aynıdır. Bize burada kuvveti sorsaydı ikinci işçinin daha az kuvvet uyguladığını, yarı yarıya kuvvetleri uyguladığını söyleyebilirdik. Yani birinci işçi F kuvvetiyle çekiyorsa ikinci işçi F kuvvetinin yarısı kadar bir kuvvetle bunu yukarı çıkarıyor diye bir yorum yapabilirdik. Ama burada kuvveti sormamış, yapılan iş sorulmuş. Lütfen bu tarz sorulara dikkat edelim, bu kelime oyunlarına dikkat edelim. Şimdi grafikte bize verilen kuvvetin azaldığı, yani kuvvetten kazandığımız, bunun sebebinin ise kuvvet kolunun artmasından kaynaklandığıdır arkadaşlar. Yani siz kuvvetten kazancı değişik şekillerde yapabilirsiniz. Yani kuvvet kolunu değiştirmeden yük kolunu da küçültebilirsiniz. O da zaten B şıkkında verilmiş ama bize grafikteki değişikliğe göre yapın diyor. Yani bu yukarıdaki grafiği çizdiğine göre diyor hangisini yapmış olabilir diyor.
Şimdi burada kuvvet kolunun artması demek desteği biraz daha kayaya doğru yaklaştırmak demektir. Böyle olduğu zaman destek kayaya yaklaştığı zaman daha az kuvvetle kayayı kaldırabiliriz. Bu nedenle A şıkkı burada doğru oluyor. En çok takıldığımız şık ise B şıkkıydı burada. Kayayı destek noktasına yaklaştırmıştır. Evet, kayayı destek noktasına yaklaştırsak da kuvvetten kazanırız arkadaşlar. Yani kayayı daha kolay kaldırırız. Ancak burada kuvvet kolunu değiştirmemiş oluruz. Yük kolunu azalttığımız için kuvvetten kazanırız. Yani kuvvet kolunu arttırmaktan dolayı değil, yük kolunu azaltmaktan dolayı kuvvetten kazanacağımız için B şıkkı burada bizim istediğimiz bir cevap değil. Normalde doğru bir cevap, yani daha az kuvvet uygulayacağımız bir cevap. Ancak bu soruda cevabımız bu olmamalıydı. Bu nedenle doğru cevabımız A şıkkıdır diyoruz arkadaşlar bu soruda.